Size afiyet olsun. Niye telefonun kapalı senin?
Onunla konuşuyor. Neydi o çocuğun adı? Yılmaz. Araştırdın mı oğlanı?
Sıradan bir adam işte. Öyle sıradan, normal.
Bir sorun yok yani.
Ne konuda sorun yok anne?
İzdivaçları konusunda.
Benim incelemem gereken dosyalar var. Sana afiyet olsun.
Fırat'cığım, e bir şey yememişsin doğru dürüst.
Ben yeterince yedim. Evet, sağ ol.
Allah Allah. Yemeğini kurcalamış durmuş öylece. E Dila da hiçbir şey yememiş. Allah'ım bu çocuklar sağlıklarından olacak vallahi. Dışarılarda kim bilir neler yiyorlar bunlar.
Kahvemi terasa getir.
E biz ne yapalım yani? Abin düşünsün. Bizi ilgilendirmiyor ki bu mevzu.
Yılmaz tabii ki ilgilendiriyor. Mahkemeden önce her şeyi anlatacağım dedi bana bugün.
Ha, blöf yapıyordur.
Sen abimi hiç tanımamışsın. Eğer anlatırsa sadece benim değil senin de sonun olur, farkındasın değil mi? Herkes her şeyi öğrenir Yılmaz. Tabii annem de. Ben evden uzaktayken bir çocuk yaptığımı bilse... Annem beni bir daha bu evden dışarı çıkarır mı sanıyorsun sen? Bırak seni anneme sevdirip aileye damat olarak sokmayı, bir daha yüzümü bile göremezsin.
E tamam. Peki ne yapacağız?
Şu avukatın elinde ne olduğunu öğrenmemiz, hatta o görüntüleri yok etmemiz lazım.
O gece Hakan'ın peşinde olduğu mahkemede ortaya çıkmazsa abini anlatmaktan vazgeçer diyorsun. He?
Yani bir ihtimal.
Hmm, avukatın kim olduğunu biliyor musun bari?
Hayır bilmiyorum.
Hmm, o zaman ceketinin cebinde cüzdanını falan bak. Bugün gittiğine göre belki bir kartını falan almıştır.
Tamam. Hemen bakıp arayacağım seni.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.